Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla geldim. Sizler için bugünkü videomda sevilen ikililerden olan İbrahim Çellikol ve Birce Akalay ikilisinden daha bir muhteşem görüntüler geldi. Yapılan bu görüntüleri ben de kendi kanalımda video şeklinde görüntüleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri videoma baş başa bırakıyorum. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.